Aha neighbor.
Aha biz.
At onu. Kafasına kafasına at.
Allah.
Ama yakalandın. Ah kötü oldu.
Kurt Heh, ya kurtardılar.
Ah kurtardılar mı? Süper.
Let's go, let's go.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün Secret Neighbor oynayacağız.
Evet.
Secret Neighbor'da ne oynuyoruz oğlum?
Da
Ne aldık biz?
Çiftçi Wilson.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz palyaço karakterin yerine yeni bir karakter aldık.
<laughs>
Bir dakika, tamam. Şimdi daha iyi oldu. Evet arkadaşlar, çiftçi Wilson, Wilson'ımız hazır arkadaşlar.
Vırtın mı dedin sen?
Wilson, Wilson dedim.
İstersen art, artık Wilson de. Ben Wilson diyorum.
Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz çiftçi Wilson'ı aldık.
Bir de
Ee, karakterimiz neydi?
çok güzel bir Wilson. Aa, seçim.
Karakterimiz sapanlı kız değil mi?
Evet. Şapkasını da tak ya, kışlı alsın. Şimdi Allah almanon.
Ee, oyunumuz başlıyor. Biz Yusuf Games olarak eğer isterseniz bu oyunu oynayanlar varsa beraber multiplayer oynayabiliriz değil mi?
Evet. Evet.
Bu video için sizden bin like bekliyoruz, tamam mı?
Bin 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 bin.
Ve hala abone olmayan varlar varsa abone olun, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım başlıyoruz. Ve neighbor olduk. Yaşasın arkadaşlar.
Aynı korsan neighbor'a
It's dangerous here.
Korsan neighbor gibiyiz.
benziyor değil mi?
Aynen.
Bir çiftçi bir korsan.
Aa bak Çinli var orada.
Çinli, Çinli, Çinliler bizim dünyamızı, bak Çinli'ye çok kork, o bizim dünyamızı böyle koronavirüsle dondurdu.
Bunu niye yapıyorsun ya? Orada çocuk sıkıştı.
Heh, Çinli bak Çinli, Çinli hur ona hur, hur. Allah, Allah.
You're the neighbor.
Heh, yakala onu yavaşça. Bak Çinli iyi oynamıyor.
You're the neighbor. Oh, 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 oh.
Al, çok canım gitti. İyi oyna bak bu sefer.
Tamam.
Kapı üstüme kapattı. Heh, şimdi yakala onu. Yakala. Ya. T tuşu da çalışmıyor. Sen E'ye basıyorsun, T'ye basamıyorsun. Heh. Yes, it. <laughs> Selamün aleyküm.
Yakaladık arkadaşlar.
Çiftçi Wilson'ı da görmüş olduk. Böyle.
Evet, çiftçi Wilson'ı görmüş olduk.
Wilson'a dönsene bir.
Bir kişi bir kişi yakaladık. Şimdi sırada ötekilerini yakalamak kaldı.
Wilson.
Aa Çinli kaldı.
Yok mu ya?
You're the neighbor.
Ne var? Allah. <laughs> Vuramadı sopayı yüzümüze.
<laughs>
It's dangerous here.
Allah Allah. Yavaş.
Help!
Yakala şimdi onu. Bir, iki, Allah. Bir, hadi. İki. Heh, şimdi onu. Allah.
Kim o?
Biz şunu kardıralım.
Allah.
Salak.
Allah salata gibi vuruyorlar. Değil mi? Oho, daha kapı açmadınız ya.
Bunlar birbirleri savaşıyor.
Heh, şimdi onu yakala. Heh.
You're the neighbor.
Dönüş, dönüşte yakala onu şimdi.
Neighbor.
Dönüş yakala.
Yakalayacağım yakalayacağım. Dur, kutu açacağım ona.
Fener atsan daha iyi olur. Yavaşça. Allah. <laughs> Allah. Bay bay. Wilson'ın odasına git.
Gittim. Wilson odasında ne yapıyoruz peki?
Dinleniyoruz. Baş, başımızın ağrısını geçiriyoruz.
Kaç çocuk yakaladım ben? Ben bir daha bir tane yakaladım.
Bir, evet. Kaç kişi kalmış? E, kaç kişi kalmış bakalım mı? Bas ona, bas. Oyundan çıkmaya bas. Kaç çocuk bak kalmış diye. Hmm, daha bir tane.
Yazmıyor ki.
Birisi, birisi, birisinin ölmesi gerekti ama.
Tuzak kurabiliyoruz mu?
Heh, bak bunu öldürebiliriz işte. Bu uygun. Al onu. Allah. Heh, al onu al.
Help! Block that door.
Ya Mustang.
Neighbor! You're the neighbor.
Tamam.
Heh, şu dolaba girsen, dolaptan başka bir yere gidelim de.
Hangi dolaba?
Şu dolaba girsen Wilson gizli odasına. Bak, bak tam yanında. Girsene oraya. Heh.
Girdi.
Girdik.
Ha, şuradan yukarı gideceğiz değil mi? Tamam.
Heh, şimdi yukarıya git. Heh, bir yukarı çık. Heh, şimdi bak onlar daha da yakalayalım.
Tamam.
Bak mesela.
Nerede çocuklar?
Senin yüzünden ne yaptık gördün mü? Heh, yakala bunu işte. Heh. Heh, dönüş. <laughs>
Hadi bir kişi daha yakaladık arkadaşlar.
Kim mi? Sen ne, ne yapıyorsun da geliyorsun bizim yanımıza? Biz daha oho biz çocuğuz, neighbor geliz.
Nerede o?
Heh.
Heh, dur şimdi yakala. <laughs> Allah sopayla yaşlı yaşlı amcaya böyle yapılır mı?
Aha.
Ya, değil mi? Bak baba, bazen böyle yakalayınca süper sopan açılıyor, oraya bastı.
Aa, kazandık. Çak.
Bir kere de ben oynayayım mı?
Evet, sen oyna şimdi. Evet arkadaşlar. Biraz zor oldu. Yusuf konuştu. Ben oynadım. Konsantre oldum çünkü. Ee, gerçekten kolay değildi. Neighbor olduk ama çiftçi olduk değil mi oğlum?
Çiftçi. Hani sıra bende.
Çiftçi Neighbor'la bir win aldık. Sıra Yusuf'ta, o da oynayacak.
Sıra.
Sizler için Hello Neighbor, Secret Neighbor'unu çekiyoruz.
Dur.
Wilson'la show yaptık resmen.
Ve show ve
Herkesi yakaladık. Olsun, çocuk oldun. Hadi oyna bakalım. Arkadaşlarla beraber hareket et.
ah. Dedektif fotoğraf çekelim mi şuranın? Ah, başka çekebiliyorum.
Aa, fotoğraf çekebiliyor mu? Arkanda sana çocuk hey yapıyor.
Ah.
Hey yapıyor sana. <laughs> Aynen, çocukla arkadaş oldun.
Arkadaş olduk çocuklar. İnşallah Wilson gelir bize yakalmaz. Ama Wilson'la da bazen e, dost olabiliyoruz.
Yok değildir ya.
Evet. O yer.
Hadi bakalım.
Tamam. Ama burası biraz zor oluyor merdivenden çıkmak çünkü. Aha Wilson.
Aa, neighbor. At onu. Kafasına kafasına at.
Allah.
Ama yakalandın. Ah, kötü oldu.
Kurt Heh, ya kurtardılar.
Aa, kurtardılar mı? Süper.
Let's go, let's go. Nerede? Bu ne kuruk ya? Nerede?
Gitti galiba.
Sis bombası attı. Genk bombası attı. Şunu arayayım bari de güçleneyim.
Arkana bak, önüne bak, dikkat et. Nerede o?
Beni yakalayacak. Selamun aleyküm.
At onu, at.
Göremiyorum.
Ha, çocuğun birini yakaladı.
O süper atı. Ya niye çocuklara atıyorum ki?
Hadi hadi at at at. At.
Heh, kurtardık çocuğu. Ah! Heh! Ah!
Ne oldu?
Çocuk, çocuk. Heh! Odasına gitti Wilson.
Gitti mi?
Onu yendik.
Tamam.
Şimdi burası aynı oda. Ana salon. Burada bir şey yok.
Hadi bakalım aç şeyleri.
Hadi. Heh, şunları alalım. Atalım bunları. Heh.
Tamam.
Oraya çıkacaksın ha?
Bir şey yok.
Burada bir şey yok.
Ha bak çocuk da gelmeye çalışıyor.
Gelsin.
Bunun arkadaş olacağım. Şu. Aa bak o da how dedi.
<laughs> Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi Allah düşüyordum ya.
Az kalsın düşüyordun.
Bak buraya saklanma taktiği var. Bayağıdır oynamıyoruz ya. Bak şimdi. Heh. Gör.
Anladım. Hadi bakalım şey yap bakalım biraz. Aa, Wilson geldi aşağıda.
Şimdi aşağıda. Aş hani?
Hemen aşağıda. Dikkat et.
Hani aşağı?
Şurada işte bak.
Heh. Allah. Allah limitimiz gitti. Heh bak bu kesin neighbor. Ya o neighbor değil ki. Ha neighbor nerede? Aksiyon yaşamak istiyorum ya.
Ama dikkat etmen lazım. O neighbor olabilir.
No.
Let's go. Hemen çikolatamızı yiyelim. Koşarak gidelim.
Tam aynı yerlere çıkmaya gerek yok. Git başka yerlere git.
Bak saklanmak için bir yerler kuruyorum. Aa bak Wilson buradan gelebilir. Oraya dikkat edelim.
Wilson aşağıda bak gösteriyor.
Hani?
Geldi galiba.
<laughs>
Bak çocuk yakalanmış. Dikkat et sağına sonra.
Bak. Şunu atalım mesela. Belki Wilson'dır. Kapısını kapattı iyi.
Aa, aldın.
Ya ben hani çocuk arka ya oraya
Çocuk aldı. Olsun olsun. Hadi gel. Gir, gir çocukla. O çocuk Wilson değil zaten. Aa, bir tane daha var. Al onu. Üçü al. Tam tam oraya koydu. Bırak bırak, boş ver. Oğlum niye açıyorsun? Çocuk orayı kapattı gelmesin diye.
ya gelsin bir şey olmaz ki ben o beni kurtarır zaten.
Tamam. Burada ne var? Anahtar mı var burada da?
Heh bak sandalye lazımdı be. Ne yaptım ki?
Güzel. Şimdi Yusuf yukarı çıkıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Göreceğiz bakalım neler olacak.
Üçüncü kata çıkacağım. Allah.
<laughs> Çocuk ya var bak, arkandaki çocuğa bak.
Gitti boşuna. Boşuna.
Arkandaki çocuğa.
Aa Neighbor, Neighbor oyundan çıktı.
Heh.
Değil mi? Öyle.
Bilmiyorum.
Aa çocuk
Hadi zıpla. Hop.
Vay! Allah.
Güzel. Al bakayım şimdi. Onu mu indireceksin?
İndirelim. Ay yakalanıyorlar. Let's go.
Şimdi sen nereye açtın? Aa, buraya mı açtın? Süpersin. Al bak, karga var sağda. Sağda kargaya git.
Hani.
Karga değil mi orası? Ha, değil. Burada ne ara bulacaksın?
Ay.
Ne bulacaksın burada? Sandıklara mı bakacaksın?
Bu lazım değil.
Orada bir şey yok.
Bu hiç lazım değil.
Diğer sandıklara bak. Aç onu. Burada bir şey yok.
Hiçbir şey. Hiçbir şey çıkmıyor diye çıkmıyor.
Diğer taraflara bak. Heh, oraya bak. Hadi anahtar olsun. Burada da yok. Geriye dön. Hadi oraya da bak.
Bakalım bir şey yok.
Güzel. Solda sağda hiçbir şey yok mu ya?
Ee,
Aa, orada bir şey var.
heh.
Ne o, para mı?
Ya ana paramış.
Hmm. Boş boşuna geldik, o kadar uğraştık ya.
Alalım bey.
E, bu zaman burayı açmanın mantığı ne anlamadım ki yani.
Ya çok.
Bak alt tarafta kapı var. Heh, şuraya bak.
Burada zaten bir şey yok.
Nasıl yok? Bak vardır belki.
Bir tane çikolata var. Hızlandırma.
Hmm. Karga nerede?
Kar, karga anahtar vermiyor ki.
Bak karga çok yakın şurada.
Tamam.
Oranın aşağısında. Heh.
Gidelim. Allah biraz can.
Bak şurada hemen.
Tamam.
O kargayı...
Allah.
Eyvah!
Of.
Öldün. Tüh. Neighbor.
Ölmedim ki.
Neighbor yakalamasa seni.
Allah.
Dur seni kurtaracak, bekle.
Heh. Bu dostluk ya, o da beni kurtardı.
Aynen. Şu kargayı alman lazım.
Hmm, biz
Bak şu solda karga var ya. Nasıl alacaksın onu? Şuraya çıkman lazım.
şurada. Heh, üçe gidelim. Üçtedir o şimdi. O şimdi üçte. Hemen gidelim. Çekil çekil.
Hı, solda. Bak sol tarafta git.
Key found.
Sola dön. Heh. Al onu. Güzel. Anahtarı al. Tamam, aldı çocuk.
Ah, çocuk kaldı.
Tamam gidelim hadi.
Ama bu normalde key kart.
Al al anahtarı al.
Bu normalde key kartı bana ver ki.
Hadi aşağı gidin.
Heh, çocuk kırdı bak, çok akıllıca oynuyor ya.
Tamam. Hmm, sana yardım ediyor.
Allah biraz.
Muhtemelen bizim takipçimiz de olabilir.
Belki takipçimizdir.
Olabilir. Hadi aşağı dön.
Red key needed.
Allah çok varmış. Karga şu taraf.
Daha anahtar çok. Bak karga orada. Heh.
Nerede?
Aşağıda. Dikkat et.
Ha bu.
Orada biri var.
It's dangerous here. Here's a key card.
Sağa sola bak. Hı.
Key card mı? Evet. Evet. Hmm, çocuğa verelim.
Here's a key card.
Ona key card verdim.
Here's a key card.
Aa, belki bu bizim takipçimizdir. Arkadaşlar siz de belki gelebilirsiniz.
Olabilir.
Takipçi gelme şeyini açabiliriz belki. Bir sonraki te Secret Neighbor'da siz de gelebilirsiniz.
Kargaya geç şimdi. Kargaya.
Hani
Heh, solda. Dön sola. Heh. Nerede o? Sağa dön. Aşağıda mı o?
aşağıda, bir tık aşağıda.
Aşağı in o zaman.
Heh. Buranın sonunda şurada. Bir yıkar mı? Yok artık, bizi kandırma. Gitti karga.
Aldı aldı çocuk. Hadi devam et, devam et, çocuğu takip et. Bak odan dikkat et.
Değil.
O neighbor olabilir. Ha değilmiş, pardon.
Bizim takipçimizmiş.
It's dangerous here.
Belki bak çocuk akıllı oyna, akıllı. Nerede? Çocuk nerede?
Tam.
Kaybettik. Şurada.
Diğer karga nerede? Karga yukarıda.
Heh, bak bu Wilson işte. Selam. Bey, bak Wilson.
Açtı açtı kapıyı, gir artık, gir.
Let's go.
Güzel. Güzel oynadın. Çak oğlum. Evet arkadaşlar, Yusuf gerçekten güzel oynadı. Ben de Wilson'la oynadım. İki tane win aldık. Güzel oyunlar oynadık.
It's not safe here.
Evet.
Aa bak bu Wilson'mış işte.
Bu Wilson değil.
Hayır, şu tamirci çocuk Wilson.
Evet, tamirci çocuk Wilson'da. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Aynı zamanda Hello Neighbor serisi de devam edecek. Ee, en son radar videosu çekmiştik.
Evet.
O radarı da devam ettireceğiz.
Bak böyle, bak Wilson böyle bakıyor.
<laughs> Aynen böyle hı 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 bakıyor değil mi? Maymun gibi bakıyor ya.
Bak.
Bak bak çiftçi Wilson'ıza bakın arkadaşlar. Çiftçi Wilson tıkla, çiftçi Wilson'a.
Bak.
Çiftçiye tıkla, çiftçiye.
<laughs> Bak sen tipe.
Evet, tipe bak, böyle bakıp duruyor sağa sola değil mi?
Bir de böyle bakıyor.
Çiftçi Wilson'ın gözlerinde düğme var. Düğmeyle bakıyor böyle. İki tane düğme var değil mi? Bak düğmeli.
Evet.
Düğmeli Wilson ama kaşlar maçları orijinal yani.
Bence bak nasıl böyle Wilson'a böyle çocuğa dönüştüğünü söyleyeyim mi? Bak son böyle bir Wilson böyle çok modları var bildiğin. O o artık böyle gelmiş böyle dünyada karanlık hayalet ona bulaşmış ve sonra çocuklara dönüşen bir ev yapmış, tamir etmiş, tamirat yapmış, hepsini yapmış,
Vay canına.
yaratmış evi.
Evet. Evet arkadaşlar. Yusuf çok güzel bir açıklama yaptı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Hadi bay bay. Abone olun.
Evet, bay bay. Bir de bir de şu tipe bakın.
Takip edin. Bir de şu tipe bakın. <laughs>
<laughs> Çok komik değil.
Bir dakika.